Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler Mira, Diren ve Mira T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köpeğimizle oynayacağız. Benim ismim Diren.
Benim ismim Mira. Hadi başlayalım. Gel bakalım sen.
Köpeğimizi bir kameraya gösterelim. Bücür.
Bıcık. Bıcık tabii ki be.
Ver bırakalım yere.
Bırakalım bakalım.
<laughs>
Hmm, çok güzel. Bakın arkadaşlar, çok güzel.
Oy, ne yapıyorsun? Kaçıyor.
Dur seni buradan yakalayacağım. Hayır, oraya gidilmez. Gel. Oraya gidilmez.
Arkadaşlar yakaladık.
Oraya gidilmez.
Kafanı, kafanı falan bırakın.
Oraya gidilmez, anladın mı?
Arkadaşlar dedem de burada.
Evet. Şuraya bırakalım ya.
Kafasını yaracak, kafasını.
Yoksa aşağı mı indirseymişim?
<laughs>
Dur, aşağı mı indirseymişim?
Evet, indirelim. Ben indireyim onu da.
Tamam, sen indir.
E, kaçmaz. Dede dur, oturma. Aşağı iniyoruz. Aşağı. <laughs> Bak ayak. Arkadaşlar şimdi bir tane ödül maması verelim. Şimdi işte. Teyze bunu ikiye böler misin?
Hayır, oraya girme. Hayır, hayır.
Ben kapıyı kapatırım sana.
Ben tutuyorum. Dur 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 dur.
Cengo günaydın.
Hayır.
İyiyim, ne var ne yok. Siz ne yapıyorsunuz?
Eva bak. Bir de yere bırak onu. Yere bırak.
İyi, afiyet şeker olsun.
Ödül maması saati.
Hayır.
İyi ya, geçenlerde konuştuğumuzda Yedigöller'le ilgili e,
Oo, bak. Al bakalım. <laughs>
Ama o kadar büyük ki yiyemez.
haber verin demiştiniz.
Yer.
Şimdi ben haber vereyim dedim ben de. Biz önümüzdeki hafta sonu geliyoruz. Ha, bilginiz olsun.
Eva bak.
O tarafı e, sorar mısın? Ben hepsini arayıp sorayım mı?
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.